Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Amazing Spider-Man'e devam ediyoruz. Bugün Kızıl Spider ile birlikteyiz. Bugün bununla oynayacağım. Aşağı in diyor.
Ooh, new comics come out this week.
İniyoruz, Allah ne verdiyse. Kafamız kırıldı, çok iyi.
So alive.
Kızıl Spider muhteşem hareketleriyle buraya gidin diyor. Ya abi, aha bu mu? Geldik. Yok. Ay, şurası. Kekolarla savaşacağız yine galiba. Kesinlikle öyle. Selamun aleyküm arkadaşlar. Beni yenemezsiniz çünkü ben uçan tekmeci mülayimim. Hop bam bam hop bam. Kızıl Spider daha güçlü.
Some people never learn.
Bugün bu yüzden bununla oynayacağım. Tamamdır. Görevi tamamladık. Şimdi de oraya gitmemizi istiyor. Teker teker arkadaşlar yapacağız. Spidey ne yapıyorsun? Spidey ne yapıyorsun? Spidey! Spidey ne yapıyorsun? Şöyle.
Hey, pretty lady.
Tamam.
Looking for a date?
Abicim sen ne diyorsun? Bu ne? Bu ne?
No, please, just leave me alone.
Aa, selamun aleyküm. Kız sana vurursam Allah rahmetine kavuşmaktan birazcık <laughs> yakınlaşırsın. Kavuşursun yani.
You guys hear? Spider-Man, thank you.
Çok mu vurmuştun?
I was so scared.
Abi sen asıl sen buraya nasıl çıktın abla? Tamam, nereye gidiyoruz? Ha, buraya. Ya abicim kaç tane görev var ya? Spider olmak dünyada bakın arkadaşlar. Süper güçleriniz varsa böyle sorunlar yaşayacaksınız. Bakın burada bir şey var. Bunu bir yapalım. Bam. Tamamdır. 15'te 1 yuh. Biz Elektro'yu öldürdük ki. Hatırlarsınız birinci bölümde öldürmüştük. Bu ikinci bölüm. Hop bam.
Shake it off, Spidey.
Bu keko güçlüymüş.
That was fun. Not.
Ya Spider ne yapıyorsun?
Spider-Man! I'm your biggest fan!
Ne yapayım yani hayransan? Ya Spider ne yapıyorsun ya?
I can't believe I'm meeting
Sure. There we go. Now don't go selling this on the internet.
Ne yapıyorsun? Kardeş. Maviye gidiyoruz. Galiba. Şu kırmızı görevi de halledelim.
What are you, amateur?
Yakınımızda sonuçta.
Why are we not in yet? Locks are hard. Come on, Spider-Man, show us what you got.
Sonuçta yakınımızda arkadaşlar. Bunu da halledelim. Hey! Bakın kızıl Spidey'e şey yapamazsınız.
Look at the camera, buddy. Don't leave me hanging.
Hedef seçildik.
Nice punch. You ever think of a boxing career?
Oy. Tamam arkadaşlar gidiyoruz. Göster. Ha tamam. Şu an valla kırmızı görevle uğraşamam.
No! Leave me alone!
Come on, lady.
Direkt maviye gideceğim. Hadi bay.
I just want to talk to you. You don't want to be my friend?
Spider falan yok artık dünyamızda. Eyvallah size.
It's Spider-Man. Stop, please!
Ya tamam durdum. Ablam. Ha.
Hey, Spidey!
Arkadaşlar ben burayı kes. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz. Bu ablamızla konuştuk. Duvara tırman Spidey. Ya abicim mavi şey nerede? Ha. Uçuyorum.
Hey, And he's at it again. Follow me.
Arkadaşlar vallahi hiçbir şey anlamadım.
So who is this guy? How do you know it's him?
<laughs> Gidiyoruz vallahi bakalım. Nereye gideceğiz, sonumuz ne olacak?
Okay, left turn here.
Tamam.
I'm always on the police scanner. Been tracking this guy's pattern across the city.
Hep polis aracı.
I had a hunch that he would hit near here next. Did you call the police yet?
Tamam abi.
Nah, they're spread thin enough. I wanted to make sure before I said anything. I was on my way to a payphone to call him when I saw you.
Ya polisler nasıl güçsüzdür? Yayılıp duruyor.
A payphone? Doesn't everyone have a cell phone now? Oh, yeah, well, you know how the batteries are on those.
Biz adamdan hızlıyız bak. İyidir you. Biz kızıldık.
Just wait right here.
Normale döndük. Aa Keko.
All right, here's the guy. Now get fighting. This is the guy you want us to beat up?
Ana bu adam bizi kandırmış.
He didn't say it was Spider-Man. Well, you know, plans change.
Galiba.
All right, let's go.
Bam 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 bam. Buradan da. Ve Çok iyi vuruş.
I hope that taught you a lesson, but I doubt it. Hey, what were you thinking? Who are you?
Selamun aleyküm.
Easy, easy. My name's Eddie Brock. I just needed some pictures of you in action for a story in Globe.
Ha, inandık şimdi.
So you set up a gang fight on a busy street corner? Are you insane? I'm sick of waiting around. Hey, come on, a man's gotta eat, right?
Yok abi, bizi ölmeye terk ettin sen.
Word of advice, Brock.
O yüzden.
Next time you need to make some quick cash, ambush somebody who doesn't have lives to save.
Bir de fotoğraf diyor hala ya. Tam vururken atladım neden? Neyse. Şimdi uçuyoruz. İnşallah. Yine mavi göreve gideceğiz. Görünüyor arkadaşlar. Ben oraya gidip geliyorum.
Help!
Ve geldik.
Somebody help! Somebody get me out! The car is gonna explode!
Hadi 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 hadi. Tamamdır. Wow. Polis iyi misin?
Phew. Thanks, Spidey.
Ucuz atlattık. Sağ ol örümcek adam.
If you hadn't shown up, I'd have been toast.
Gelmese dün işim bitmişti.
Always a privilege to help one of New York's finest.
New York polisine yardım etmek benim için bir ayrıcalıktır.
You all right?
Sen iyi misin?
My leg hurts.
Bacağım acıyor.
I think it might be broken.
Kırılmış olabilir.
I need an ambulance.
Ambulansa ihtiyacım var.
I've got a better idea.
Daha iyi bir fikrim var.
Hold on.
Sıkı tutun. Ya Spider abart be.
Is that how you get around all the time? I think I'm gonna be sick.
İnşallah yetiştiririz.
Be hard on the stomach, sure, but it's a subway.
Yetiştiremezsek görev başarısız olacak bu adamın Allah'ın rahmetine cennette
Now, tell me what happened.
I saw a couple guys heading toward the bank.
halay çeker artık. Arkadaşlar.
Something didn't look right about them, so I called for backup. Something hit my car before I could turn.
Bakın üstte adamın canı gözüküyor.
It was a rocket.
Görüyorsunuz.
Pretty heavy weaponry for a bank robbery.
Dur.
It's not just bank robbers.
Tamam ya, yetiştiririz yetiştiririz.
Gangs all across the city are getting their hands on some really mean hardware. Soon they're gonna have more firepower than the whole force.
Çünkü canı yavaş gidiyor da inşallah yetiştiririz.
Any word on who the Psycho Santa is delivering all these new toys?
İnşallah.
So far, we haven't been able to find anything.
Adamın yarı canı gitti de yok yok yetiştireceğiz.
There is one guy, goes by the name of Skinner.
Altımızda zaten.
He's well known in some pretty rough circles.
Adam birazcık sert iniyoruz. Hazır ol. Her yerin kırılmasın.
He might know who would have access to this sort of weaponry, but he won't talk to us.
Hadi in bakayım.
Maybe a visit from a masked vigilante could soften him up.
Ya polis pek de kurtulmuş gibi görünmüyor valla. Buraya gitmemizi istiyor.
Saves a lot on medical bills if you give up now.
Hoppa.
See you next time.
Spider-Man, thank you. I was so scared.
Ne yapacağız şimdi?
Too much at stake for me to take a break now.
Polis omuz atıyorum. Pum, sıkıyorsa vur, sıkıyorsa vur, ne alkışlıyor. Spider.
What are you, amateur? Why are we not in?
Abi neden hep keko yani? Neden? O bam. Ya bu ne biçim? Aa, baksanıza kana benziyor. Kızıl Spider ya, tamam da çok abartmışlar. Bayağı hem de.
No! Leave me alone!
Ha, elektronun şeyini gördüm bu arada. Oy. Bam.
Some people never.
You saved
Tamam abla. Kahramanız anladık.
wrong about it all along.
Kaç kere kahraman olacağız.
You're a hero.
Tamam, duvara tırmanıyoruz. Elektronun şeyi burada. Yok devenin oradan da nasıl atıyorsunuz ya? Ablam vatandaşı nasıl kurtaralım? Tamamdır. Burayı da yıktık.
Help! Please! Somebody help me! Spider-Man! Finally some help! I need to go to the hospital.
Ya neden hep sırtımızda götürüyoruz?
Lucky for you, I run an aerial ambulance service on the side. Time to get you patched up.
Abla bir yerin kırılabilir. Çok sert ineceğiz. Uy, Allah bismillah.
The city needs more people like you. Thanks.
Abi tek biz mi varız ya? Demir Adam, Superman, Iron Man, Kara Panter, Wolverine. Neden biz abi? Neden? Neden yani? Neden biz?
Spider-Man! Hey!
Lan ne var ya? Ne var?
Spider-Man.
Tamam, hiçbir şey anlamadım.
What would you like me to sign?
Ya imza için mi adamlar ölüyor ya?
Oh no, his spam.
Ya feter.
Oh, hey, can't.
Ne ki koymuş, şimdi işiniz bitti. Tamam. Sıra sende.
Didn't you guys hear? I have the proportionate strength and speed of a spider.
Tamam, şimdi mavi yere gidiyoruz. Spiderman. Spider. Helikopter.
Spider-Man, help me, please! My best friend. We need to take.
Yeah, fine.
Tamam, kız aldık. Ya ne hastaneymiş ama sizde bir ya. Hep bacağınız mı kırık? Yürüyün gidin. Ayaklarınız var sonuçta. Kırıksa ambulansı çağırın. Allah'ım ya. Bir de siz oraya nasıl çıkıyorsunuz ya?
Wash this costume later.
Tamamdır, kızı indirdik.
Surprise, Spider-Man.
Aha bir... Ya ne? Oha, adamlar ışınlanarak geliyor valla.
Okay, who's next for a Spidey beatdown?
Şimdilik diyor, biz Spiderman'iz. Ne helikopteri? <clears throat> Abicim biz şu an neden hava şeyle savaşıyoruz?
That was fun, but I need more of a challenge.
Bam. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Unuttum ya. Bu şehirde de valla ne olursa oluyor. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Çok uzun olacak çünkü yoksa. Ha, elektronun şeyini bulduk. Bam.
Arkadaşlar oyun kaydetmezse serisi gelmeyebilir. <clears throat> Yani bu görevi bitirince oyun kaydetmezse serisi gelmeyebilir. Yoksa yani ben yine en baştan bu kadar oho. Yani bu oyun serisi uzun zaman gelmezse yani oradaki ne be helikopter. Yani uzun süre gelmezse demek ki kaydetmemiş demektir. <clears throat> Onu da söyleyeyim.
Spider-Man! What's that? What? Hey, that's mine!
Kara kedi ne ya?
Get back here!
Dın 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 bam bam pe pe para çıkı dın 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 dın
You're shorter than I thought you'd be. Still pretty fit, though.
Didn't your mother ever teach you that stealing is wrong?
dın çıkı dın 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 dın
Give me back that notebook.
I don't think so, Spider.
dın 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 dın.
Not till you earn it.
<sighs> How do I end up with...
That was a lot of fun, Spider.
Ya bu kim be abla be? Gözünü seveyim be abi be.
Listen, lady, I know that swinging around the city in costume may look like a blast, but this is actually pretty serious for me. I have a lot of important things to do, and your distraction did not help.
Oh, I didn't mean to make you mad. Tell you what, if I give you some information you can use, will you forgive me?
That depends on what the information is.
The Russian mob's getting
Ay, yürü git be. <laughs> Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bye.